Proje Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir proje. Bu projeyi bize desteklerini sunarak gerçekleştirme imkanı sağladılar. Resimde sağlık çalışanlarına teşekkür amaçlı bir çalışma oldu. Genellikle çalışmanın içerisinde Covid'i anlatma temalı değil de daha renkli, daha olumlu bakabilmek için olumsuzluklara odaklanmadan aslında sağlık çalışanlarına da moral olsun diye bizler de burada dikkat ettiyseniz kıyafetleri de giyerek üzerimize aslında onların duygularına bir nevi ortak olmak adına burada çalışmamızı başlattık. Ve bu yol da üniversiteye giden, hastaneye giden yol olduğu için buradan oldukça sağlık çalışanları geçiyor, ambulanslar geçiyor ve her geçen sağlık çalışanı ambulans korna çalıyorlar ve bu şekilde selamlaşıyoruz. Bu çalışmayla da inanıyorum ki güzel günleri göreceğiz bu şekilde. Çünkü olumlu bakmamız gerektiğine inanarak yaptık bu çalışmayı. Evet, şimdi burayı da zaten tercih etmemizdeki amaç sağlık çalışanlarının en çok kullandığı bir yol. Ve buradan geçerken mutluluklarını görebiliyoruz. Arabanın içerisinden zaten selam veriyorlar, korna çalıyorlar. Bir şekilde de mutlu olduklarını görüp bizler de çok mutlu oluyoruz.